Geçtiğimiz günlerde Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Çin menşeli Sinovac firmasından elli milyon doz aşı siparişi için imzaların atıldığını açıkladı. Peki bu salgını bitirmek için yeterli mi? Satın alınan Çin menşeli aşının henüz daha faz üç raporları yayınlanmadı. Yani henüz ne kadar koruyacağı, yan etkilerinin ne olacağı oldukça belirsiz. Türkiye'nin başka aşılar almak istese de, diğer gelişmiş ülkelerin hepsi nüfusundan daha fazla aşı sipariş ettiği için çoğu aşı firması iki bin yirmi bir sonbaharına kadar üreteceği bütün aşıları sattı. Ayrıca sipariş edilen elli milyon doz aşının her insana iki doz olarak vurulacağı belirtildi. Bu yirmi beş milyon insanın aşılanması anlamına geliyor. Şayet aşının koruma oranı çok yüksek de olsa uzmanlar salgının bitebilmesi için nüfusun en az yüzde altmışının aşılanması gerektiğini belirtiyor. Kısacası her şey yolunda gitse ve aşı yirmi beş milyon insana vurulsa bile iki bin yirmi birde maske kullanmaya devam edeceğimiz kesin gibi. Ayrıca Sağlık Bakanı Fahrettin Koca aşının dört aşama halinde vurulacağını açıkladı. Birinci aşamada sağlık çalışanları başta olmak üzere altmış beş yaş üzeri vatandaşlara vurulacak. İkinci aşamada ise elli yaş üzeri ve yüksek riskli, toplumun işleyişi için önemli sektörlerde çalışan insanlara vurulacak. Üçüncü aşamada ise elli yaş altı en az bir kronik hastalığı bulunan, ikinci aşamada yer almayan sektör ve meslek grupları harici insanlara vurulacak. Dördüncü ve son aşamada bu üç grupta yer almayan insanlar aşılanacak. Fahrettin Koca, Türkiye'nin Çin'den daha fazla aşı almak istese de Çin'in bu talebi karşılayamadığını açıkladı. Ayrıca Nisan ayında yerli aşının hazır olacağını da belirtti. Ancak uzmanlar Nisan'da yerli aşının hazır olmasına olanak vermiyor. Yerli aşı henüz aşı çalışmalarının başı olan faz bir klinik çalışmalarının ötesine geçemedi. Ülkemizde birçok aşı için girişim olmasına rağmen hiçbir aşı çalışması faz birin ötesine geçemedi. Umuyoruz ki ülkemize gelen Çin menşeli CoronaVac aşısı başarılı olur. Şayet başarılı olmazsa bütün dünya aşılanıp bu hastalığı durdururken bizler ülkemizdeki beş haneli vaka sayılarını tartışmaya devam ederiz.